Allahu Ekber. Allahümme iyyake na'budu ve leke nusalli ve nescud. Bakın burada yan tarafta arkadaşlar Türkçe okunuşları da var. Buradan da inşallah takip edebilirsiniz eğer Arapçasını bilmiyorsanız. Allahümme iyyake na'budu ve leke nusalli ve nescud. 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 Birkaç kere daha tekrar edelim inşallah. Allahümme iyyake na'budu ve leke nusalli ve nescud. Allahümme iyyake na'budu ve leke nusalli ve nescud. Şimdi bu kısmı arkadaşlar siz tekrar edin bakalım. Evet, çok güzel. Bir kere daha tekrar edelim. Şimdi bu bölümü hep birlikte söyleyelim arkadaşlar. Allahümme iyyake na'budu ve leke nusalli ve nescud. Gelelim diğer bölümümüze. Ve ileyke nes'a ve nahfid. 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 Evet, biraz daha tekrar edeceğiz. Ve ileyke nes'a ve nahfid.
Ve ileyke nes'a ve nahfid. Evet, son kez tekrar diyorum. Ve ileyke nes'a ve nahfid. Yine bu bölümü siz tekrar edin bakalım bir kere. Evet, çok güzel, bir kere daha tekrar edelim. Şimdi yine bu bölümü birlikte söyleyelim arkadaşlar. Ve ileyke nes'a ve nahfid. Gelelim 3. bölümümüze. Nercu rahmeteke ve nahşa azabek. Buradaki Z peltek, ona dikkat edelim. Nercu rahmeteke ve nahşa azabek. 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 Evet, biraz daha tekrar edelim. Nercu rahmeteke ve nahşa azabek. Evet, son kez okuyorum. Nercu rahmeteke ve nahşa azabek. Şimdi bu bölümü yine siz tekrar ediyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Bir kere daha tekrar ediyorsunuz. Şimdi yine bu bölümü birlikte söylüyoruz, birlikte tekrar ediyoruz. Nercu rahmeteke ve nahşa azabek. Geldik son bölümümüze. İnne azabeke bil küffari mulhiq. Burada yine Z peltek, dikkat edelim ona arkadaşlar. İnne azabeke bil küffari mulhiq. İnne azabeke bil küffari mulhiq. İnne azabeke bil küffari mulhiq.
İnne azâbeke bil küffâri mulhiq. İnne azâbeke bil küffâri mulhiq. Evet, biraz daha tekrar edelim. İnne azâbeke bil küffâri mulhiq. İnne azâbeke bil küffâri mulhiq. Son kez okuyorum. İnne azâbeke bil küffâri mulhiq. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde inşallah kunut 2 duasını bölüm bölüm tekrar metoduyla ezberleme inşallah bitirdik. Şimdi bütün olarak kunut 2 duasını iki kere arka arkaya hep beraber okuyalım. Ben okuyan siz de inşallah bana eşlik edin. Ve bu sayede ne kadar kısmını ezberledik, hatamız var mı bunu da anlamış olacağız. Başlıyorum inşallah. Allahu Ekber. Allahümme iyyake na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a ve nahfid. Nercu rahmeteke ve nahşa azabek. İnne azabeke bil küffâri mulhiq. Evet, bir kere okuduk. Şimdi inşallah bir kere daha okuyalım. Yine hep birlikte okumaya gayret göstereceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Allahu Ekber. Allahümme iyyake na'budu ve leke nusalli ve nescud ve ileyke nes'a ve nahfid. Nercu rahmeteke ve nahşa azabek. İnne azabeke bil küffâri mulhiq. Evet değerli dostlarım, bu şekilde inşallah kunut 2 duasını da ezberlemeyi bitirdik. Hatalar eksiği olan varsa da videonun kısmına gidip de o hatalarını inşallah en kısa zamanda düzeltmeye gayret göstersinler. Şimdi arkadaşlar kunut 2 duasının bir de Türkçe anlamını bir kere okuyalım. Biliyorsun biz bunu vitir namazlarımıza okuyoruz. O yüzden okuduğumuz dua ve surenin anlamlarını bilmemize fayda var. O yüzden en azından bir kere olsa anlamını okuyalım. Allah'ım biz yalnız sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Rahmetinin devamını ve çoğalmasını dileriz. Azabından korkarız. Şüphesiz senin azabın kafirlere ve inançsızlara ulaşır.
Evet değerli dostlarım, bu şekilde hep birlikte kunut 2 duasını bölüm bölüm tekrar metoduyla inşallah ezberlemeyi bitirdik. İnşallah dediğim gibi buraya kadar gelen herkes bu kunut 2 duasını güzel bir şekilde ezberlemiştir. Hatası olan varsa dediğim gibi inşallah o kısma giderek de hatasını düzeltmeye gayret göstersin. Videomuzu sonlandırmadan önce sizden ricamız arkadaşlar, lütfen eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenin ve mümkünse her videonun altına birer tane yorum yazmaya gayret gösterin. Bunu sizden rica ediyoruz. Ve aynı zamanda lütfen videolarımızı sosyal medyada paylaşın. Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da, X'te, Twitter'da her yerde paylaşın. Ve başka dostlarımız da inşallah bunlardan istifade etsinler. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere inşallah. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.